Uyuyarak tükürüyorum.
Lan gidiyor. Lan azıcık kenara geldim, göbeğim gözükmesin. Bir önceki videoda Allah kahretsin hayvan gibi göbeğim olmuş.
Ben uzun süre sonra ilk defa içeceğim bu arada.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı.
Ben Melih. Ben Fırat.
Ben Sinan.
Ben de bilirim.
Bugün e, nereye gidiyoruz? Afrodisyas'a gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
E, Karacasu diye bir memleket varmış.
Mahzen.
Mahzen var, kasaba varmış. Uzun zamandır video atmıyorduk. Bizi soruyordunuz nerede video abim, abone olduk.
Fırat Sabutay.
Şöyle. Ama dur lan, reklam olmasın.
Fırat Sabutay'ın arkadaşı bu arada. Fırat Sabutay yorumunu beğendi.
Fırat Sabutay benim yorumu beğendi.
Video boyunca otuz kere duyacaksınız.
Manifest.
Manifest manifest.
Manifest, manifest.
Şarkı marka.
Hadi dans edelim, şarkı koyalım.
Manifest, manifest, manifest.
Buradan Manifest grubuna sesleniyorum. Bir numaralı dinleyicisin, dinley,
Dinleyicisiniz.
dinleyicisinizim.
Ha oha hayır oğlum. Dinle.
Bir numaralı sizi dinliyorum.
Bir dakika. Bir numaralı dinlisiniz. Dinleyicisiniz. Dinleyicisiniz.
Dinleyici.
Ya çalma listemde varsınız.
Oğlum şurada lastik var ama. Bu videoyu izlerken çok utanacağım bir his var içimde nedense. <laughs>
Biraz cringe olacak. Bu ne biliyor musun?
Ben bir daha
Punk dinleyen.
Sanki önemli bir şey söylemiş gibi sansürleyeceğim bunu.
Uzun sözünü biliyor musun? Üçümüz de artık daha freeyiz.
İşte.
Psychic spies from China try to steal your mind's
Önünde frene basıyor.
elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication. Pay your surgeon very well to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, Hardcore soft porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Mary McGill, be my fairy to the
Yo, hayır. Kanka, ürünün, ürünün daha ürünün fazlası yok. Yarım koysan şurası. Bu.
Böyle koysa bir şey olur mu lan?
Kanka işte derlerse en kötü alırız. Oo, kulaklarım var ya basınçtan bunu bunu kanka hep domuz alır. Motor <laughs> patlama.
Benim bakım ışığı yandı.
Ha?
Bakım.
Evet arkadaşlar, şu anda kar... Şu an Karacasu'dayız. Karacasu'nun bir manzarası var.
Çağrı.
Seyit'in göster fotoğraf attığı şey bu.
This is bir günü bitir. Yaprak mı oraya? Oğlum ağaca bakıyormuş.
Oldu.
Nasıl ayarladın?
Şu tepeden.
Ayarını bozmadan versin onu.
Şöyle manzarayı da gösterelim. Yani beni. Evet arkadaşlar, şu anda Karacasu'dayız. Çok mutluyuz. Karacasu on üzerinden bin. Ben şuraya otur. Seni şuraya otur. Ben buraya oturuyorum. Kamerayı şuraya koyalım. Hem sesimizi alsın hem bizi alsın.
Ben şimdi harekete bakayım.
Tamam.
Oha, sinek avlamışım.
Buraya gelip uyuyacağım. Burası çok güzel uyuyor.
Evet.
Ama sersem kalkıyorum bazen. O da havaya alıştığından ettiğinden oluyor.
Bak içine. İçine çek bakalım kafayı.
Bak fazla oksijen var. Uykun direkt gelir burada. Geliyor zaten.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel bir yer göster. Götüreceğim sizi.
Şimdi
Büyük Krampus'un silahı.
Emir vermiyor benim elime.
Amcam belgesel çekiyorum da köyümüzü tanıtma amaçlı.
Ha, çek çek çek.
Tamam şöyle.
Çay koyuyor mu kahvaltıyla? Sonra üstüne içeyim.
Fark etmez, çay içelim mi?
Evet.
Sonra mı içelim?
İçeceğim. Sen nasıl istiyorsan.
Sen biraz daha gel.
Aynen.
Ha, dur.
Köyümüzü tanıtalım.
Hı.
Evet arkadaşlar. Şu anda kahvaltı yapacağız.
Evet. Neden gülüyoruz? Ciddi bir video çekiyorum şurada ya. Güldürmeyin.
Çocuklar ekmekleri burada istediğiniz gibi alın. Tamam mı?
Aynen.
Şu, şu, şu yastığı
Görüyor.
Yastık engel olmuyor büyük ihtimalle.
Yok yok olmuyor. Şöyle yaparız.
Güldürüyor ya. Kahvaltımız gerçekten çok güzeldi. Her şey org- organik.
Her şey.
Ee, sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Şöyle bir daha çekeyim. Mükemmel ötesi.